Ya kanka, dün akşam çok ilginç bir şey izledim, bir belgeseldi, hayvanlar hakkında, özellikle de kediler nasıl evcilleştirilmiş, anlatıyordu, çok şaşırtıcı geldi. Mesela eski Mısır'da kedilere tanrı muamelesi yapıyorlarmış, hatta ölen kedileri mumyalıyorlarmış, inanabiliyor musun?
Hım, çok ilginç kanka. Ya şimdi sen böyle hararetli hararetli anlatınca, benim de ilgimi çekti. Akşam ben de bir araştırıp bakayım. Gerçekten çok ilginç bir konu ve aynı zamanda da ilgi çekici.
Sonuna kadar katılıyorum aşkım.
Ha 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 ha. Zili duyuyor musun kanka? Ramazan ayı geldi diye. Mübarek olsun Ramazan çalıyor bizim okulda. Ha ha.
Aynen hayatım, ama güzel olmuş bence.
Lan, duyan da ben kötü diyorum sanır. Ben de sevdim, şaka yapıyorum, Allah Allah. 40 yılın başı bir şaka yapalım dedik, yani, onun da içine ettin ya, pes doğrusu.
Tamam hayatım, sen de hemen her şeye kızıyor, her şeyden bir mana çıkarıyorsun. Celallenme, tamam bir şey demedim.
Hello.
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 Hello, hello.
Ne yapıyorsunuz? Skill çalışıyor musunuz?
Vallahi hocam açık konuşacağım. Ben gecemin ve gündüzümün çoğunu skills çözerek değerlendirdiğim için o konuda hiç endişeniz olmasın. Gözünüz hiç arkada kalmasın.
Güzel. Çok güzel. Aferin sana. Böyle devam et.
Teşekkür ederim.
You are welcome.
Hocam, önemli bir konuyu sorabilir miyim?
Efendim. Dersle mi alakalı?
Hayır. Okulun ziliyle alakalı.
Kızım, okulun müdürü ben değilim, o yüzden de okul zilini ben değiştirmedim, o yüzden boşuna çeneni yorma.
Hayır, neden okul zili mübarek olsun, Ramazan ilahisini çalıyor onu soracaktım.
Ramazan ayı dolayısıyla.
Hayır hocam. Zilin başlangıcında Ramazan geldi, Ramazan diyor, sanki biz Ramazan'ın geldiğini bilmiyor muyuz da böyle söyleniyor, onun yerine başka bir ilahi koyulsaydı olmaz mıydı?
Vallahi ben onu bunu bilmem, bu tamamen müdür beyin ilgilenebileceği bir mesele.